Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, site yeni mi eski mi bilmiyorum. İsmi İ P G. E, ben e, altmış lira çektim bundan arkadaşlar. Yatırımsız tabii. E, ref başına herhangi bir şey vermiyor. E, isterseniz arkadaşlarınızı davet edin ama herhangi bir bonusu yok. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizlere yavaşça anlatmaya başlayayım. Kaydı basit arkadaşlar. Yani kayıt yapmakta e, sorun yok. Basit yaparsınız kaydınızı. Yaptığınızda ana sayfaya geliyorsunuz. Kayıttan sonra ana sayfa. Ana sayfana geldiniz arkadaşlar. Şu an e, dört T L yazıyor ya hani. beş tane görev alıyorsunuz. Günlük beş görev. Facebook, işte TikTok, işte Instagram olsun. Her neyse YouTube'dan diyelim ki e, beş tane görev alacaksınız. Şu sarı yerde, sarı yuvarlağın içinde like işaretine benzeyen var ya arkadaşlar, oraya basıyorsunuz. Şöyle beş tanesine basıyorsunuz tek tek. Ee, ben de stajyer görevi bittiği için şu an çıkmıyor. Varsaydım ki aldınız arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Emir kısmına devam etmekte görevler çıkıyor. beş tane göreve e, linkine basıyorsunuz. Bağlama şeyine e, bağlantı aç koduna basıyorsunuz. Bağlantıyı açıyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz. Görevleri YouTube'dan almışsınız diyelim. Ondan sonra oraya like atıyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Beğendikten sonra ekran görüntüsünü alıp tek tek beş tanesini de beğenip beş tanesinin de ekran fotoğrafını alıp e, burada ekran şey var, e, kamera gibi bir yer var. Oraya basıyorsunuz. E, fotoğrafı oraya yüklüyorsunuz. Sonra sunmak, e, sonra sunmaya basıyorsunuz. Sunmak diyorsunuz. Oraya fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Sonra inceleme altına düşüyor. Ee, bir beş on dakikaya incelemeden çıkıyor. Hesap diyorsunuz. Hesapta işte günlük yirmi lira. beş görev. Her biri de dört lira, günlük yirmi lira yapar arkadaşlar. İşte bak ben dün ne kadar kazanmışım? yirmi lira. Toplam bu hafta harcının harcı altmış lira. altmış lirayı aldım. altmış lirayı çektim. Ee, kanıtını da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi ee, arkadaşlar şuradan ayarlardan bak, ayarları tıklayın yukarıda sağda köşede, oradan gerçek isminizi ekleyin. Ee, isminiz ile bankadaki T R yani I B A N'ınızla bir olsun arkadaşlar. İsim farklı, T R'deki yani e, bankadaki isim çekmek istediğiniz I B A N ismi falan farklı olmasın, kabul olmuyor, paranız geri gelebilir. Ee, isminiz gerçek isim, bankadaki hesabınızda ile buradaki isim bir olacak. İki isim de bir olacak. Numaranızı da doğru girin. Ondan sonra buradan giriyorsunuz. Ayarlardan işte telefon numarası, gerçek isim, banka kartı, giriş şifresi, fon şifresini de ayarlarsınız o zaman. Gerçek isimle banka kartını düzgün. Bir de numara arkadaşlar. Yanlış yazmayın. Kayıtta yani kayıt yaparken. Sonra çantama geliyoruz. üç gün arkadaşlar. üç gün yapıyorsunuz. Şunu bir dur şunu da bir göstereyim sizlere. V I P diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki stajyer kimliğiniz bak. Günlük görevler beş kez. Ben ne kaç gün? Ben işte sıfır ikide e, girmişim. sıfır iki, bir, üç ve dört. dörtte üç günüm oluyor. altmış T L'm oldu ve altmış T L'mi çektim. Şimdi çantama diyoruz. Evet bak görüyorsunuz. Denge sıfır sıfır. Para çekme kaydı altmış lira. Bak altmış lira gelmiş arkadaşlar. Ee, altmış liranızı yapın. <clears throat> Pardon. altmış lira yaptığınızdan sonra o gün altmış lirayı çekin arkadaşlar. Bir de o üç günü aralıksız yapın. Yani üç günü kaçırmayın. Çünkü üç günü kaçırırsanız e, bir görevden e, geç kalmış olursunuz. Bir görevi yapmamış olursunuz. E, bir de V I P'ye gelelim tekrardan. Bir de üç görevi kaçırdığınız için sıfır dörtte çekmeniz gerekiyorken mesela bugün diyelim kayıt oldunuz sıfır dört. E, bugün ayın beşi sıfır beş sıfır altı sıfır yedide çekim yapacaksınız. Yani diyelim ki bir gün görev yapmadınız. Ertesi güne mi kaldı? Bitti arkadaşlar. Artık çekim yapamazsınız. Çünkü yaptığınızda diyecek ki stajyer işte kimliğiniz e, günün süreniz bitmiştir falan filan diyecek. Yani hiç sıkıntıya atmayın kendinizi. üç günde yirmi yirmi liranızı alın, altmışta çekin. Şimdi hepsini gösterdim sizlere arkadaşlar. Görevleri nasıl yapacağınızı. Buradan parayı çektim altmış lira. Bak ne zaman çekmişim? Dün çekmişim arkadaşlar. Bak dün saat on buçukta çekmişim. Şurada ee, bir V I P göstereyim. Ne zaman bitmiş. Bak V I P'de sıfır dört. Yani dün bitti. Dün saat on buçukta çektim. Çek geldi. Para da geldi. Hemen şöyle de göstereyim. Kanıtları da siz de görün arkadaşlar. Sonra sıkıntı olmasın. Evet. Ee, işte burada arkadaşlar bakın. Bu çektiğime dair fotoğraf. Bu da geldiğine dair. Bakın arkadaşlar sıfır dört Mayıs sıfır dört Mayıs on buçuk ve on birde saat on birde gelmiş. Yani yarım saatte falan gelmiş arkadaşlar. Şöyle de arkadaşlar banka hesabınızı girerken bunu da unutmayın. İki tane T R olmasın. T R'yi silin. E, numaraları birleştirin. T R'yi silin, yapıştırın. Ondan sonra şimdi ekle diyeceksiniz. Şu sağdaki ayarlardan da isim falan gerçek isim yazabilirsiniz. Ondan sonra altmış liranızı çekin arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar geçen ben bir tane video paylaştım. Yani üç dört gün önce.
E, paylaştığım günde ya o gün ya ertesi gün e, ben müşteri hizmetlerine yazarak bonus isteyin demiştim arkadaşlara. Müşteri hizmetine artık cevap vermemiş. Yani bu sistemler, bu siteler böyledir arkadaşlar. Mesela bir saat diyelim ki bugün on dolar veriyorsa bir saat sonra hiç vermeyebilir, on beş de verebilir. Bu sistemler değişiyor arkadaşlar. Bu sitelerin huyu böyle. Mesela ben bunu sizler için e, kanıtlamak için üç gündür e, biriktiriyorum. Çektim, oldu. Bu bir kanıttır. Ama arkadaşlar ben bunu yapana kadar üç gün geçti. E, dün video çekemedim, dört gün geçti. E, siz de dört gün koyun, deyin ki işte dört gündür e, sitede dört gün önce olsun. Yani çıkmış olsun sekiz gün. E, diyelim ki bugün görmediniz, iki gün sonra gördünüz videoyu. E, on gün. E, on gün sonra bu sistem, yani bu tür sistemler her gün belirli saatlerde e, şey geliyor, güncelleme geliyor. Çekemeyebiliyorsunuz, bonus vermeyebiliyorlar. Yani türlü türlü şeyler oluyor arkadaşlar. Bu sistemler anlıktır. Kısmetiniz de varsa çekersiniz, yoksa çekemezsiniz. Geçen ben bir tane sistem daha buldum, site daha buldum sizler için. E, yüz T L, benim arkadaşım yüz T L çekti. E, ben çekemedim. on defa çekim verdim, olmadı yani. Ama arkadaşım benden bir saat önce çekti, bana olmadı yani. Ben, benim için olmadı. Kısmet değilmiş ama demek istediğim güncelleniyor sistemler arkadaşlar. Bu siteler her daim, her gün, her Allah'ın günü, her Allah'ın saati güncelleniyor. Sistemleri değişiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. E bakın burada para çekme saatleri de yazıyor. Pazartesiden e, para çekme. Dur bir bakalım. Heh, para çekme diyor arkadaşlar. Saati pazartesiden cumaya sıfır otuz on yedi otuz. sıfır dokuz otuz on yedi otuz yazıyor. Haberiniz olsun. Çekiminizi yapın arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, linkini aşağı bırakıyorum. Açıklamalar kısmına bırakıyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.